mutfağınıza falan bir görelim. de burada sinekler falan var. Bir ilaçlama istiyoruz. Kir baksana bulaşıklar adalet, adalet, falan. yani genel hijyen açısından çok düzenli değil. Baksana burada evet. kömür var. Burada açık gıda var. Pırıl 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 istiyoruz. Hayırlı işler. Hoş geldiniz efendim. Eyvallah. Şöyle mutfağınızı bir görmek istiyoruz. Aşağıdaki eti bir görelim şu kıymayı. Onun rengi hoşuma gitmedi zaten. kızışma kızışmayla et rengini atmış. Soğukluğu yetersiz olabilir. Şurada yalnız bir bozulma var sanki. Mutfağın nerede? Mutfak da aşağıda başkanım. Bir görebilir miyiz mutfağı? Genel itibariyle düzenli görünüyor. Başkanım. Bu ne? Bu ciğer korması başkanım. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Bu et pişmiş mi? Evet, az önce pişmiş. Böyle beklemesi de çok tehlikeli. Tamam o zaman ondan sonra. Taze pişirecek, taze tamam. ekran edecek. Tamam, tamam. Yani bunu yarım saat beklettiğin anda burada bakteri yükü artar. Adas, Müşteri gelince adas, pişireceksin. Evet. halde bekletmesi zaten teknik olarak uygun değil. Evet. Ama şu anda şundan analiz numunesi alsam yüzde bir milyon kesin yani. Salmonella'dır, polifon bakteridir çıkar. Şimdi bunu bir çocuğa yedirseniz gider karnı arayarak dolaşır bak. Alacağım. Yani şunu. şu iki döneri alıyoruz senden. Sana karşılığı alıyoruz bunu. Riske tamam. atamayız çünkü toplum sağlığını ilgileniyor. Şu da, şunu da alalım. O üçünü, üçünü şunu alalım. Şunu da alalım. Çıkalım.